Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgan ve işte evet karşınızda şu an A D C rolünde, nişancı rolünde en çok kazanma oranına, en yüksek kazanma oranına sahip şampiyon Syndra. Buğra var yanımda da. Hiç şaşırtmadın gerçekten, yine Lux oynuyorsun.
Evet ama bu sefer farklı bir şey var.
Bu konu, bu konu ne var?
Bana bak.
Beleş benden çöktüğün skin var değil mi?
Enayi skin'i var.
Güle güle kullan sayemde. Sayemde.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ee, karşımızdaki koridor iğrenç bu arada. Bu adamlar da piramit. Bunlar da aynı bizim gibi değişik fikirler uygulamayı seven insanlardan oluşuyor belli ki. İki kişi buzul takviyeli oynuyor. Ee, Veigar'a da Senna'ya da güzel oluyor zaten buzul takviyesi. İki, iki tane buzul takviyesiyle koridor yapmışlar. Cidden iğrençlik yani. Lan adam... Niye? Yiyordum vallahi onu ha. Ya çok X P kaçırtıyor. Burak şuna bir şey yap. Ne verdin sen ilk? Şu adamı döv.
E verdim de ne yapabilirim adama, gitme diyeyim, kışlayayım mı?
Kışlı döv ya. Döv adamı döv. Niye yürüyoruz? Niye yürüyerek kaçıyoruz?
Diyor.
Geliyorum. Geliyorum. Stun'ım var. Oyna oyna oyna.
Ay, ye-, ay yemedi.
Wow! Yeah boy! İşte bu! Ah! İkisini birden. Acımam. Kaynaklarınızı acele acele koştur koştur kullanmayın arkadaşlar. Buğra gibi bir ezogelin çorbası gibi kalırsınız yoksa ortada. Ama benim gibi oynarsanız ne olur? Kill alırsınız. Bu kadar.
<laughs> üç dakika sonra ölürsünüz flash'ınızı olmayı.
<laughs> İnanılmaz. Lan sayemde ekmek yiyorsun lan. Şerefsiz support. Sayemde karnın doyuyor lan senin.
Lan verdiğin yüz gold ne yüzü? kırk gold falan aldım. <laughs> İnanılmaz.
Sen maaşını mı beğenmiyorsun lan? Hadi gel geri dönelim. Sen bu arada altı bin kaç dedin? üç mü dedin?
altı bin on üç.
Sen altı bin on üçün başını alırsın. Onu da söyleyeyim bu arada arkadaşlar. Siz yine de destek için beğeni atarsanız sevinirim ama gerçekten bu gaza getirmek ben şaka değil. Gerçekten bence Buğra başını alır burada yani. O kadar da değil.
altı bin on üç alırsak da sen al hepsini.
<laughs> Ne bu agresiflik, ne bu sinir, nereden çıkıyor ya?
Yo yo hiç sinirli değilim.
Bir de şunu alayım.
Sadece bir şeyler demek istedim.
<laughs> Geçen oyun ben.
<laughs> Şöyle deneyeceğim.
Aa base atmamış lan sen la.
Evet evet.
Aha. Woo. Öldür onu. Ha. Ben ya ben gerçekten ben bu çarı oynuyorum arkadaşlar. Ben bir ara Syndra'yı bir bayağı bir oynadım. O aradan kalma işte o zamanlardan kalma bir Syndra aşkıdır geliyor gidiyor yani. Bunu lan.
Ay Q'yu atmıştım tam. Heal var, heal var, heal var.
Q'yu niye attın? At.
Aa, bu nasıl bir support ya? Bu pembe totem cebinde değerleniyor mu? Gün iki tane mi olacak o? Doğuracak mı? He?
Ya sen, sen acaba dünyanın en rahatsız edici A D C'si falan mısın ya? Bana dedin ki
Bu pembe totem doğuracak mı Buğra? Bana bunu söyle.
Q atmayı dene dedim bana.
E atmışsın olmamış. Totemini at. Sup değil misin? İşe yara çöp. Ultiyi açtım.
Gel yardım et.
Ultiyi açtım.
Aa!
Aha.
Hadi öldürürsün be.
Boom. Boom. Ya. Öbürün canını gördün mü? Onun da canı kıçında.
Canı kaç E var.
O da bitecek. Bitti bitecek ama işte gelmedi. Onun sonu gelmedi. Ben bu çarı oynuyorum ya. Tamam, para kasma zamanı şimdi. Bir Kayseri'nin en sevdiği, en çok keyif aldığı saniyelerden bir tanesinde daha beraberiz arkadaşlar.
Fizz yok.
Lan ne kötü oldu o ya. Canlara bak.
Ben dönüyorum.
Oh yeah. Fizz mi yok?
Evet kaç.
Ölürsem söverim. Beraber öleceğiz.
Bana ne ya?
Ö- beraber öleceğiz.
Ölmedim ben hiç.
Aa! Bura.
<laughs> Aa dur, görmedi seni. Çalıdan çalıya zıpladın.
<laughs> Ora totemli miymiş ya?
<laughs>
Totemli değildir diye durdum var ya orada da.
Bence random denedi ya.
Yok ya. Ultim beş saniye. Bura.
Var benim.
Öldüm.
Heal yok.
Git git öldüm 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 git. Bence sorun yok ya.
Güzel zamanlama.
Birebir en azından. Çok dert değil yani. Yalnız bir şey diyeceğim bak. Lütfen. Onun...
Ne can iksiri ne acaba? Can iksirini ne yapabilirim sana? Sana mı vereyim?
<laughs> Var ya, iteminin yeri değişsin diye hızlıca itemini yerleştirdin resmen.
Sen mi içeceksin?
Lan bak. Bura sana sup bak. Support öğretme seansı. O minyonu kes. Şimdi izle beni. İzliyor musun? İ- Bak buraya geldiğinde, tamam mı?
Ha.
Gördün mü pingi? Buraya totem atabiliyorsun.
Hey.
Tamam mı? Tamam mı?
Ya <laughs> sen beni çok sinirlendiriyorsun, yeter artık.
Lan sen beni çok... Ben yanımda kötü supportla oynamam arkadaş. Bir Flamer A D C olarak şu an yapmam gereken şey takıma open bot yazıp bütün oyunu feedlemem. Bura totemli mi? Aa evet evet güzel fikir ha.
Şurası otel ya.
<gasps>
Sorun yok.
Çok iyi. Adam var ya şunu yapmaya her geldiğinde öldü ve hala devam ediyor yapmaya yani.
<laughs> Fizz yok. Fizz yok.
Fizz yoksa Fizz'in ama skill'leri yoktu galiba. Tamam dönelim, tamam peki. Dönmesek ya. Dursak totemim yok, var mı?
Aa.
Bura. Gerçek misin sen?
<laughs>
<sighs> Bura eğer bak umarım umarım YouTube kanalı açacaksındır bu maçtan sonra ve bana kışkırtma çekiyorsundur. Başka mantıklı bir yön bulamıyorum şu an bu hareketlerinde.
<laughs> Zamanlama önemlidir. Sen tereddüt ettin. Tereddüt en kötü şeydir. Neydi o lafın doğrusu ya?
Benim sözüm lan o.
Söyle o lafın doğrusunu söyle.
Kararsızlık en kötü karardır. Kararsızlık verilebilecek en kötü karardır.
Ha ha.
Ama ben kararsızlık etmedim.
İşte o laf. Kesinlikle kararsızlık ettin.
Lan Graves var ya, uf. Ne kadar rezil oynadı ya.
Uf, Graves yedi level.
Evet. Aslında Ekko on level. Bence asıl sıkıntı orada. Evet. Sebebi yavaştan belli oluyor bazı şeylerin. Üü. Ekko da öldü ya lan. Barikatlar bitmiş. Bu, bu bak bunu keseceğiz. Gel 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 gel. Hiç hiç yapma. Bu kadar. Şu.
Sen de mi flash attın?
Evet de ben öleceğim için flash attım. Agresif flash değildi.
Biraz ben abarttım da.
Seninki gereksizdi evet.
Biraz totem atacağım. Şey, totem kıracağım.
Tamam.
Dönelim.
Bunu kesmemiz yok mu ya? Bak tek duruyor.
Mana yok. Oha!
Ya K S'ni var ya senin atacaksın. Kuleye al. Atacaksın K S'nin içinden geçeyim Uğur'a. Tamam mı?
Konu skora bak ya. Ha ha. Lütfen seni de kessinler. Lütfen ya. Hadi hadi bakayım. Of.
Ben niye ölüyorum ya?
Bana çünkü öl dedin. Lütfen sen de öl.
Ya. Oh! Aa! beş kişi lan. beş kişinin içinden kill aldım. Oh! Ne beni ping diyorsun lan? Öldün.
Ya yeter lütfen ama ya.
<laughs>
<laughs>
Veigar var ya ağlıyor şu an ya. Bağıra bağıra ağlıyor şu an.
Yazık ya. <laughs>
Bir daha Veigar oynamama kararı aldı. Alacağım.
Gel kaçalım.
Şuna Q atsana. Güzel.
Ya Ekko yine bende. Git başımdan git ya.
Senin Zhonya kasman lazım. Güzel. Onu aldım.
Oyun bize bakıyor ya.
Evet.
Stunladım. Stunlayamamışım. Benim canım niye yarım lan? Onu ne uğradın ya?
Çünkü
Bu ne ya? Oynasak orada.
oo, oo.
Şşş. Birini aldım. Onu
Çok iyi. <laughs>
direkt direkt gördüğü anda flashladı üstümü. Ekko flash attı değil mi lan orada?
Ben onu görmedim.
Aha stunladım. Vallahi Queen'e Ignite falan da koydum ki. Aha.
Oh çok iyi. Oh fight aldık sonunda.
Evet ya. Sal sal sal. Bizim takımın support'u kim acaba? Şu görüş kalitesine bakar mısınız arkadaşlar? <laughs>
<laughs>
Lan. La Zhonya'yı açamadım ha. O kadar uzun süre standa kaldım ki Zhonya'yı açamadım ya. Aha bak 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 bak. Şşş.
Oo gördüm.
Tutsana Q'yla. Aha. Za!
Ne oldu direkt?
<laughs> Ya!
Ah be.
Kanadını kırdık şerefsizin. Lan baron alıyor olmasınlar. Şşş.
Yok yok. Öyle mi?
Lan. Al! İçini al!
Ölme ölme ölme.
Bunu al! Her şeyimi Syndra'ya atam. Syndra keseceğim. Çok özür diliyorum bu arada. Videoda buranın sesini kısacağım da canlı yayında maalesef kulağınızın içine etmiş olabilirim. Kulağınızın içine ettiysem çok gerçekten özür dilerim. Kulaklık takanlar için bir dakikalık saygı duruşu, ayağa kalkıyorum. Aa o ne lan?
Queen oynatıp duruyor ya.
Bak görüyor musun?
Yok yemez.
Öldür onu. Ultilemiştim onu ama çok vurmadı niyeyse.
Görebilirsen bir yeri.
Aa büyü direnci kasmış. Aha.
Ne oluyor lan?
La hadi ya. Öldürün onları. Kimse yok başka orada.
Of. Damage yetse de ölmesi yok mu?
Ha ha devam devam et devam et. Şu adam tek başına ölmesin orada. Geliyorum, geliyorum Graves hala. Şuna delirdin mi Buğra? Delirmedin mi?
Geliyor.
Kim geldi? Ay.
Oha! yirmi beş M C'ye gitti direkt ya.
Of. Ya. Çok kötü.
Ya.
Aa ben aldım. Ah! Ezikler. Ya.
Ben orada nasıl kill aldım ya? Aha.
Hepsi kaçıyor ya.
Ekko ya. Ekko asıl.
Süper. Ay çok iyi.
Hala beni deniyor ya, görüyor musun? Dön artık, dön artık, zorlama, dön. Hala ağzına giriyor milletin ya. Hah, bu kadar. Bu da bunun kekoluğu yani.
Süper. Of. Bu oyunu almalıyız ya.
Vallahi legendary bir win olacak ya. Havalı bir win olacak gerçekten. Şapka için o kadar çok para gerekiyordu ve çok iyi oldu ya.
<laughs> Takımda kırk skor var. <laughs> Aatrox sekizinde katkısı.
Evet, evet.
<laughs>
Bak buna lazım bu. Lütfen bırak.
Siz ezeli bir savaş veriyorsunuz o milyonlar için.
Adam bunu anlamadım. Bilerek elinden geldiğince bana zarar vermeye çalışıyor. Yani oyunu mu kaybetmeye çalışıyor acaba? Ee, şunu satınca iki yüz lira ediyor değil mi? Bura mide git, mide git. Yardım et adamlara. Geliyorum ben de şimdi.
Öyle bir şey yok.
Gerçi burada şey olabilir mi? Queen falan. Aha, aha Queen oradaymış.
Mide indi. Ben yardım etmeye çalışacağım.
Tamam, Senna'dan kötü bir ulti geldi. Lan çok az para lazım ya. yüz elli altın eksiğim. Graves'in alacağı elli, elli gold, yüz gold diye. La dur, orayı ben alayım. Orayı ben alayım.
Ya on altı olmaya çalışıyorum. Bir süredir bayağı on beşim.
Ben dönüyorum.
Ah keşke girseydi be.
Dönüyorum ben, yirmi gold bekleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Buna zorladınız beni.
Şu an yedi yüz A P. Baya fazla vuracağım ya. Şapkayı bitirmem mü- müthiş oldu. Önceki savaşın üstüne harbi bir full item üstünüm ve şapka beş tane A P itemin üstüne ne kadar değerli biliyorsunuz.
Sonraki ejder bize de dördüncü.
Tamam. O kadar da kritik bir ejder değil ya. Onlara gitse gü- güzel olur onlara muhtemelen.
<sighs> Ne oluyor?
Görüşleri var burada. Senin yine mi internet gitti orada?
Hmm.
Niye gidiyormuş?
<laughs> Nereden anladın?
Dümdüz durdun çünkü. Niye gidiyormuş internetin? Baktın mı?
Hiç bu, bu oyunda kalkamam.
Ha, sen kalkmadın mı?
Hayır hayır.
Queen bak bak bak, görüyor musun? Nasıl bekliyormuş şerefsiz.
Of.
Ee, Baron ve Ejder.
X P birikmiyor bir türlü.
Baron ve Ejder aynı anda gelecek. Ne yapacağız?
Bence
Kassadin şurada totem var Kassadin ya.
bilmiyorum.
Tamam. Fizz bayağı düşük H P oynayacak. Aferin Graves. Aferin Graves. Bana yardım. Acil yardım lütfen.
Sorun yok. Sorun yok. İyisin. Queen süper yakaladın be. Harikasın. Tamam.
Graves'in son yaptı. Bayağı bayağı bilerek beni stunladı adam ya. Yakın oyna. Yakın oyna. Devam ediyorum. Devam ediyorum Bura. Öldüm ya.
Ya dönüyorlar. Ya lütfen.
Okey.
Sen en önemli hedef mi ya?
dokuz oyundan üçünü yenmiş Aatrox oynayarak adam. altı tane Aatrox loss'u var. Aa, kırk sekiz oyundan otuz beş. Oha, bu hesap satın almış. Hesap satın almamış. Hesap bu, yo, hesap satın almış aynen. S dokuz Diamond bir hesabı almış. Aynen öyle. Şu an hesabında daha önce hiç oynanmamış bir hero Aatrox'u oynuyor. Rengar Irelia ile kasılmış hesabı başka hero ile oyun oynuyor. Aatrox hesabını satın almış. Bunu direkt bu buradan çok kolay görülebilir yani.
Ya da biriyle ortak oynuyor. Hı?
Süper hareket. Mükemmelsin sen be.
Oh be, stunladım. Sadece Ekko'yu oynadım ya.
Bitti oyun. Şu an oyun bitti. Bitti.
Biter mi? Biter mi?
Evet evet yüzde yüz bitti. Yüzde yüz bitti.
Oh va, oh.
İmkansız.
Oyun bitiren Q E. Kötü oynadım orada.
Oyunu bitirelim minyonları.
Bitmeyecek gibi ya.
Kim doğdu sadece?
Adam görüyor musun Graves'in yaptığını?
Evet evet.
Neden bunu yapıyor? Stunladım Fizz'i. Stunladım. Ya adam bilerek bana skill değdirttiriyor.
<laughs>
on beş saattir aynı şey ya. Yaptı başka hiçbir şey.
Ne bitti?
Şerefsiz ya. Oyunu kazanmıştık biliyor musun? Bitmiş olan oyunu bilerek bitirttirmedi.
Evet. Fizz senin arkana.
Evet. Çok iyi.
Niye bu kadar yemedi?
Güzel oldu. O büyü direnci kastı o yüzden.
Kaçalım. Ekko dolandı. Ama bizim takım da geldi.
Oynayabiliriz ya.
Aynen aynen.
Oynayabiliriz ya.
Bak yine Baron diyor. <laughs>
Gel gidelim gel. Baron'u yemleyelim. Baron'u yemleyelim. Aha.
Bence alabilirler şu an ikisi ya.
Yapıyorlar mı?
Alamaz mı?
Biz ya... Lan oğlum görüşleri varmış adamların Baron'daki. Şu an mallık yapıyoruz. Hadi bakalım.
Kassadin çok iyi şu an.
Bu yaptığımız mallık nasıl bir sonuca varacak? Hiç bakmıyorum bile oraya.
Yok yok biz Kassadin'le üç kişi tuttuk.
Helal olsun. V P.
Süper. Dur.
Yardım et, yardım et. Ultimi çıkarttım en azından ya. Hepsi beni avlamış lan. Hepsi beni avlamış ya.
Hayır Graves Graves.
Görüyor musun ya nasıl beni deniyor?
Evet evet.
Burayı alalım, bitirelim oyunu hadi.
Tamam.
Stunladım. Al onu. Oh be, bitti. Bu kadar.
Öldü mü?
Bu kadar. Oh be.
<laughs>
Yani gerçekten şu Graves, Graves var ya. Olur da bu videoyu izlersen sana söylüyorum. Yüzsüzlüğünden midem bulanıyor Graves. Gerçekten şu yüzsüzlük seviyenden midem bulanıyor. Chatten bir kelime bile etmemiş olmama rağmen bu kadar neye bilendiğin, neyin kuyruk acısını yaşıyorsun bilmiyorum güzel kardeşim. Sana kardeşim demeye bile çekindim ya. Gerçekten demek istemiyorum, vazgeçtim. Pis bir insansın, midemi bulandırıyorsun çirkin herif. Rezilliğinle yaşamaya devam et. Ve maçı da oh! Glorious Victory diye de buna derler. Şanlı bir zafer. Gerçekten. Hadi Kassadin de bir yerden sonra katıldı bize. üç v yedi oynadık ya. Harbi harbi üç v yedi oynadık.
Süper oyuncu ya.
İkinci mevsim başladı. Bu ne demek lan?
Evet, bana da şimdi geldi.
Sonraki derece Platin iki dereceli iki zafer kaldı terfi serisi. Bu ne demek ya? Bu sezon en çok Garen'le.
Mevsim bitti.
Şu an mı bitti?
Galiba.
Şu an mı bitti lig? Şu an mı bitti? İstatistikleri gör. Peki sana veriyorum like'ımı. Ha, seriye çıkmışım evet. Graves'i reportlasana bilerek ee, beslemeden. Küfrediyor muydu?
Hiç takip etmedim.
Tamam okey. Bunu zaten dediğim gibi ben Rito'ya direkt atacağım. Graves bilerek.
<laughs> Veigar'a yazık ya. <chuckles>
Ee, şunu şöyle S S'liyorum. Veigar garibim ya. Support gibi kalmış ya.
Ona çok yazık ya.
Lan adama üzüldüm lan. support veigar nokta com. Baya netti ya. Neyse dur, videoyu kapatmayı unuttuk. Arkadaşlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Harbiden glorious bir victory. Film gibi bir oyun. elli bir dakikalık muhteşem bir maçtı. Umarım beğenmiş, eğlenmiş ve keyif almışsınızdır. Lütfen beğendiyseniz, eğlendiyseniz ve keyif aldıysanız videoyu bir tane beğeni atıp bütün videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda ne yapalım ne edelim, farklı fikirleriniz varsa aşağıda da yoruma yazın, yapıştırın gelsin. Yapıştırın gelsin. Haydi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.